Evet arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bugün annemle birlikte insanlara ne yapıyoruz anne?
Kışkırtıyoruz.
Evet.
Sinirlendiriyoruz.
Yani troll yapıyoruz. Arkadaşlar ben az önce birisinin evinden banlamıştım ama yine de girebildim. İzleyin bunu. Anne kabul et isteğimi. Bakın şimdi arkadaşlar. Mesela banlandık.
Daha banlanmadım bu evden.
Tamam, banlandık diye.
Banlandıktan sonra sırtını al beni.
Şimdi mesela bu ev kilitli değil mi?
Evet.
1, 2, 3. Mesela annem giremiyor. Bakın şimdi ben girdim.
Çünkü niye sen bir hilecisin?
<laughs> Gidin diyor. Hayır. Hayır diyeceğim.
Aa, bu kim ya? Bileyim, kanka evine girdiler diyor.
Tamam. Gelsin o beni banlasın.
Gelsin kankası kimmiş bakalım.
Aa bak sildi.
Aa,
Korkak. <laughs> Korktu değil mi?
o zaman başka yere gidelim. Ya da bunu ne oldu diyor.
Bu ata diyesi mi var? Al bana bak, istek taşı attı anne.
Tamam, ben bu atayı bir döveyim. Bum bum.
Ben de diyeyim hesap gider diyeyim. Hı?
Hı?
Hesap gider diyeyim.
Ne gider? Nasıl gider?
Yani ona engellerim.
Aa, kaçtı gitti ya.
<laughs>
Alkış, alkış. Bu kadardı senin erkekliğin işte.
Hesap gider.
Niye kaçtın? Alkış sana.
Hoş, hoş.
Bravo. Bravo sana.
<laughs>
Aa, hoş diyor. Ne kadar ayıp. Bir kıza hoş mu denir?
Gel, dedim ki.
Gel onu takip edelim, sinirlendirelim onu.
Tamam anne gel.
Gel onu takip edelim, peşinden gel.
Hani isteğimi neden kabul etmedin?
Ben de yürüyeyim de.
Ha, korkma.
Aa,
<laughs> Sese gel sese.
sese gel.
Hani şimdi ben kabul et bunu, tamam mı?
Tamam.
Kabul et.
Ettim.
Bu da arkadaşlar. Aa bak kankası kankası.
O da onu mu aldı? Takip et.
Kankası bunlar. Bunlar onun kankası. <laughs>
İki kişiler. Üç kişi miler?
Üç kişiler.
Biz Atay'ı takip edelim.
Şu.
Ata sinirlensin birazcık.
Oh. Ne oh diyorsun be? Şu an sana kışkırtma oluyor ata. Abla hazır. Evet.
Ata
Bak benden özür diliyor. <laughs> Tamam.
takip et. Koş koş koş. Bak adam ol.
Ya koş dedim, uç mu dedim sana.
<laughs> O sırada benim halim. Lan nerede bu?
Ya yanında.
Bak kok. Ah.
Yanındakini görmüyorsun ya.
<laughs> Dankashi.
Oo, üç kişi oldular, ne yapacağız? Dur ineyim sırtından biraz.
Anne onlar üç kişi ama biz ve Allah.
Kanka kurtarın diyor. Gel kızım kurt.
Anne onlar üç kişi ama biz de ve Allah da varız değil mi? Biz ve Allah.
Sen
Hadi neredesin, çabuk koş.
bisiklete bindim geliyorum.
<laughs> Arabada gaz pedal ulaş. Aa bak. Ya bu burada ata ata bin ata.
Kanka kaç kaç diyor.
<laughs> Yürü.
Ata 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 binemez ata. Atanın peşindeyiz biz.
<laughs> Evet. Şöyle bir şey yazacağım.
Koş koş atanın peşi. Nereye gitti? Kayboldu.
<laughs> Yazdım ki
Aha duvarda.
erkekliğim bu kadar mı?
Hayır hayır.
Oha!
Hayır öyle bir şey yazma.
<laughs>
Yerin altına göçtü Eslem.
Düştüm. Anne Halil oyunda mı?
<laughs> Bilmiyorum ki.
Çıkmıştır o kesin. Sesi soluğu falan çıkmıyor bak.
Siz keko musunuz lan?
Burası erkek yeri olmuş. Aman. Anne onlar erkek ama biz kızız. Ben bunlara bir şey yaptım mı hemen gel.
Ata nereye kayboldu? Atayı sinir ediyorduk ne güzel ya.
Korktu galiba.
Üstünü mü değişti? Ne yaptı? Aha motora bir.
Bana dedi ki abla özür dedi.
<laughs>
<laughs> Aga ya şu aga ne alaka?
Ha, motorunu aldım kaçıyorum.
Kaçır anne kaçır. Şu kızı. Ha. Ben burada elma yiyorum. Bunları seyrediyorum. <laughs> O buldum anne. Atayı buldum anne.
Nerede ata?
Karakter değiştirmiş. Gel gel. Lan kayboldum. Ya niye korkuyor bu erkekler anlıyor. Heh. Burada burada.
Gidin artık diyor.
Selam.
Ejderhanın motorunu çalmışım. Ejderha <laughs> yazıyor.
Selamun aleyküm selam dedim ona. <laughs> Bak bak ismini silmiş anne, karakterini değiştirmiş bak.
Hmm.
<laughs> Diyor ki kurtar <laughs> beni artık yoruldum. <laughs> Sal beni diyor.
Dur.
La burası <laughs> oyun ya.
Allah kurtarsın diyeyim dur.
<laughs> Yazdım ki bura oyun oyunda yorulur mu?
Nereye gitti?
<laughs> Nerede?
Elleri yorulmuştur. Kız nereye kaçtı?
Bizim yorulmuyordu onun. O
Aa, hepsi ışınlandı. 23'e gidelim. Kesin evi oradadır.
23 değil zaten. Ben bulacağım anne, ben bulacağım.
Ha, 23'teymişiz. Sildilerdi değil mi evi?
Evet. Bulacağım. Bakın.
Aa, bu kız da kim?
Şimdi nerede onlar? Telefon ters döndü. <laughs> Ters. Kaçtılar. <laughs> Bir erkek bu kadar mı korkar? Benim abim korkmuyor Roblox'ta.
Tüh. Aha, kız kapmış <laughs> motoru. Ah, beni de aldı. Aha, kız dön, kız dön.
O buldum buldum, gel lan buraya, gel lan buraya.
Arkadalar.
Buldum onları anne.
Gördüm. Geliyorum. Sen takip et.
Arabada gaz pedal otoya çektim. Hadi bir.
Uçsan bile bulamıyorsun Eslem. Zor bela buldun değil mi?
Aga. <laughs> Bana diyor ki geliyor. Kankası diyor ki geliyor, geldi.
<laughs>
<laughs> Lan dik git. Anne ya bana sevgili olarak diyor, bana git dedim.
E sen peşinden koşarsan öyle der o da.
Ha ben ona gıcık etmeye diyor.
O bilerek, o da seni gıcık etmek için dedi öyle işte.
<laughs> Gıcık etsin. Bana ne? <laughs> Bırakmayacağım ki onları. Ya, aynen kanka. <laughs> Aynen kanka yazdım anne. <laughs>
Neredesiniz? Aynı yerde mi?
Şu an ben onları kovalıyorum. Kaçıyorlar.
İyi, ben aynı yerdeyim.
<laughs>
Dönüp dolaşıp buraya geliyorlar zaten.
Anne erkek araba sürerken duvara çarpar. Bak çarpar ve bu tarafa gelir. <laughs>
Bu araba değil ama motor.
Evet. Avatarlar. Bakın ben geçtim ya. Motor geberiyor resmen. <laughs> Motoru da alamıyorlar anne. Bu neymiş? Beşiktaş. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Anne.
Neredesin?
Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Onlar Beşiktaş forması giydiler. Ben de Galatasaray giyerim. Ne varmış?
Neredesiniz şu an?
Geleceğim anne, ben senin yanına buraya getireceğim. Ne?
Hop, Galatasaraylı biri çıktı.
Ben gayesi.
Anne.
Kayboldum.
No kaçtasın?
Vallahi şu an polis merkezinin önündeyim.
Polis merkezi. Tamam geliyorum. Bekle orada. Kuş oldum uçtum.
Hı.
Dur şimdi anne. Dur dur dur. <laughs> Tamam gidiyoruz. Of, oraya gidiyoruz. Bak buradalar.
Hmm.
<laughs>
Tamir ettiler mi motorlarını?
Çok ateşleri var. Çiki çiki baba. Lan. Bir anda gözümüzün önünden kaçtı. Çiki çiki baba. Ya ya ya. E niye?
Ne yazdı ne yazdı?
Bakayım.
Kanka no 37'ye gidek mi?
Aa, aynen kanka. <laughs> Gelin gençler. Bunlar bir tane grup kurmuşlar dedi. Nyeh nyeh nyeh. Bunlar bizim şeyimiz anne.
Ne?
Bizim böyle kuralımız şey, insanları gıcık etmek. <laughs> Kışkırtmak.
Ama uçma, başım döndü. Çok dönüyorsun ya. Gel yanlarına. Yazı yazalım.
Ne yazacağım?
Bekle.
Söyleyeyim. <laughs> Annem yazıyor arkadaşlar.
Gidek kanka.
<laughs>
Sanki bana dedi.
Sana anne sana demedi ama şey kışkırtmak.
Biliyorum. Gıcıklığı var. Git. O demedi, öbürü motordakiler dedi.
Nyeh nyeh.
Git onların yanına görsünler.
Nyeh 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 nyeh. Ben biliyorum anne. Anne niye iniyorsun anne? <laughs> Seni Selim ecele verildi.
Aha. Gitti ona.
Anne neredesin? Seni bulamıyorum. Heh. Dur şimdi. Kabul et. Hadi gidelim ortaya. Şu silender. Silender.
Geri geri nereye gidiyordu? Ay Allah'ım başım döndü ya Rabbim.
Silender. Silender.
27'ye gidelim.
Dur 37 idi anne.
37 miydi 27 mi?
37.
37'ye git o zaman.
35, 36, 37.
7 para.
Heh, buldum onları. <laughs> Bana sığar da yine girerim ki. Atan oldu ata.
Gitti. Giriş bura mı?
<laughs> Anne şunu yazayım mı? Atan oldu at. <laughs> Tamam yazmayacağım.
Bak.
Sıra kimde? <laughs>
Hani kimse yok burada. Bizi kandırdılar.
Şimdi. Ay var var var. Kız da var.
Aha yukarıda. <laughs> Bırakın beni diyor. Ata mı bu? <laughs>
Gördüm gördüm. <laughs>
Dur yazalım.
Ne yazacaksın anne?
Seni çok sevdik. Ne yapalım diyor.
Oha düştüm. Genelde bunlar 8-9 yaştır. Ben 8 yaşındayım. <laughs> Arkadaşlar bazı kişilere de inanmayın yaşından. He diyor.
Çok şanslısın
<laughs> Ata.
Ata.
<laughs> Eğer yere düşersem git bittim ben, bittim bittim. Allah'ım. Niye? <laughs> Arkadaşlar benim şu tipime bakın. Ağzıma bakın. <laughs> Çok. Hadi neresi?
Bak <laughs> paylaşacağız deyince şaşırdı.
Ne? <laughs>
YouTube videomuzda paylaşacağız.
Bayılır.
Bayıldı. <laughs> Heyecanlanma.
<laughs> Ya annem sen heyecanlan, ben şunları bir trolleyeyim ne olur. <laughs> Burada iki kız tane var. İki kız var.
Ana bayıldı, buraya kadar geldi.
Dur, dur. Burada iki kız var. Biz de girirsek dört. Çiki çiki baba. Nasıl be? İlk kez mi görüyorsun? İlk kez mi çıkıyorsun be? Anne kanalı söyleyek mi? En sonunda söyleyek.
Söyleyeyim.
Çiki çiki baba. Videodan biri ata gözüktü. <laughs> Çiki çiki baba. Bunlar kör mü? Beni görmüyorlar ya. Resmen evin içinde uçuyor lan. Beni görmüyor.
Yallah cinler yallah. Kış kış cinler kış kış gel gel atayı çek gel.
<laughs>
Gel etrafında dönelim. Yallah cinler yallah.
Yallah.
Kış kış cinler kış kış.
Kış kış.
Kış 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 kış.
<laughs>
Yallah. <laughs> Yallah cin.
Yallah cinler yallah.
Cinler yallah.
Kış kış cinler.
Sen dönmeye devam et.
Yallah cinler yallah. <laughs> Kış kış cinler cin. <laughs> Sen de o sırada şarkıyı söyle.
Tamam.
Yallah cinler yallah. Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah.
Yallah cinler yallah.
Kış kış cinler kış kış.
Kış kış cinler kış kış. Kış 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 kış.
Kış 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 kış. Ben bu tarafa anne. <laughs>
Başını döndürdük.
Çiki çiki baba. Gar.
Kapatalım mı artık videomuzu?
Anne dur şunu. Sen söyle anne kanalın adını. Ben şunları bir deli edeyim.
Tamam.
Selamın aleyküm selam. Ben uçan periyim. Aa, şu üstte çıkıyor ya. Hiç sevmem böyle şeyleri. Yallah cinler yallah. Kış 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 cinler. Yallah cinler.
Gel gel yanıma gel.
Çık çık çık.
Gel hadi Atay'la beraber kapatalım videoyu. Bay bay diyelim.
Geliyorum, bekleyin. Neyse hemen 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 şey yapalım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Evet anne.
Evet, Atay'ı çıldırttık bu videomuzda. Ata kim biz de bilmiyoruz, tanımıyoruz. Ama çok şanslı bir çocuk. Onu videomuzda paylaşacağız.
Şu an. Evet.
Kendisini izlemesi için ismini de söyledi Eslem.
<laughs> Evet.
Ata bay bay yapar mısın?
O sırada benim halim. Elma yerken.
Abone.
Ya gitti.
Ne oldu?
Çünkü benim kanalıma bakmaya gitti. Manken yürüyüşü. Arkadaşlar bu yürüyüşü ve...
Aa. Aha. Kızım benim <laughs> şarjım bitti. Ben de gittim. Bay bay.
<laughs>
Neyse videoyu kapatıyoruz. Hadi bakalım.
Evet. Arkadaşlar bu yürüyüş kodu ve duruş kodu, böyle yürüyüş kodunu da vereceğim diğer videomda, değil mi anne?
Bir videoyu kapatalım da veririz inşallah.
Evet. O zaman
Bugün Ata'yı delirttik. Ata bizi izliyorsan yorum yaparsın sonra izlediğinde.
evet. <laughs> Annem de gitti.
<laughs> Bay bay.
Şimdi ben de bunları kışkırtayım. Bay bay.
Hayır, kapatalım.